Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Çok da şık görünüyorsunuz. Geceyle ilgili çok kısa konuşalım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Kaçayım dediniz ama.
Aynen.
Yok, kaçayım demedim, araba anca geldi. Niye kaçayım arkadaşlar?
Ha, siz bizden kaçmazsınız.
Buyurun.
Bugüne kadar hiç görmedik yani.
Al buyur.
Geceyle ilgili neler
Alayım ben hemen.
Ya da ben
Evet.
söyleyebilirim?
tutayım, tamam ben tutayım.
Güzel, Aksanat'ın 30. yılıydı. Vogue'la ortak çok güzel bir akşam yemeği vardı. Onu kutladık. Aksanat'ı.
Telefonu biraz aşağı tutar mısınız?
Size verebileceğim başka haber değeri olan bir şey.
Siz neler yapıyorsunuz bunun dışında? Çok uzun süredir de sizi göremiyoruz efendim.
Ben bir film yazıyorum, bir dizi yazıyorum.
Hı hı.
Filmi daha önce seyrettiğiniz bir filmin ikincisi olabilir.
Mutlaka güzeldir. Evet.
Wow, merakla bekliyoruz.
Acaba hangisi? Zaten iki tane
Acaba
Yılbaşı gecesi mi?
Yılbaşı gecesidir.
filmim var. Yok.
Dıdın dın dıdın.
Başka bir filmin ikincisi olabilir, olmayabilir, bilmiyorum. Onu yazıyorum şimdi.
Başka ikinci?
Bir tane de dizi var elimde ama televizyona mı dijitale mi şu an çok emin değilim. Dijitale olması daha yüksek ihtimal gibi görünüyor. Bakacağız.
Biz de merakla bekliyoruz. Altın Kelebeği takip edebilme fırsatınız oldu mu peki?
Çok teşekkür ederim. Çok edemedim gerçekten. Bu ara biraz koşturma var. Yazıyorum bir yandan da. Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde
Rica
İyi
de haberler,
ederim.
geceler.
iddialar çıktı Çeşme olayıyla ilgili. Bununla da açıklama yaptınız ama buradan da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çeşme olayı ne?
Çeşme yarısı sizin
Çeşmenin yarısı
Aa evet, hanımefendi aile arasındaki Mihriban karakterine çok benziyor.
olduğuna dair. Hı hı.
Onun bir şakası yapıldı ama 7-8 ay falan oldu galiba bu.
aşağı yukarı yazındı, yazın
Bayağı oldu. Evet,
Biz de sizi
filmi.
yazındı.
evet çok uzun süredir göremediğimiz için.
Evet, onun bir şakasını yapmak istedim.
Şimdi sormak istedik, evet.
Evet. <laughs> Twitter'da çok dönmüş. Evet, hanımefendi gerçekten aile arasında benim oynadığım karaktere çok benziyormuş. Onun için şakaya ben de katıldım.
Çok
Çok teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz.
çok sağ olun.
Sağ
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
olun. İyi geceler.
Kendinize.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim bir resim alsak, fotoğraf alalım. Evet, hemen. Ya şunu bir tutsana abi be. Tutsana. Şey, poşeti bir alsaydım.
Neyi? Ha, koydu. Koydu koydu.
Ben de çünkü.
Çocuklar aşağıdan çekiyorsunuz. İnsan kötü çıkıyor. Biraz üstten çek.
Yok, göstereyim mi?
Aa, çok güzel.
Ben çekersen güzel olur.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere kendinize. Arkadan çıkan kim lan? Serenay Sarıkaya mı? Yok artık.